Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere rasyonel sayılardan çıkmış soruları çözüyorum. Hemen iki tane aynı konu başlığı gelmiş. Zaten hepsi rasyonel olacak. 3 tane sorum var büyük ihtimalle. Kim? Evet, 3 tane. Şimdi hemen bakıyorum. Neler yapmam gerekiyor? Onlara bakıyorum. Bak 8 kere 8 64. Eksi 37 bölü 8. Yukarıda birim var. Çarpı 9 bölü 2 var. Peki. Ne oldu? Şöyle kaydırıyorum. 64'ten 37 çıktı. Ne yaptı? 27 bölü 8. Peki. Bu şekilde mi? Bunu peki ne yapabilirim? 1 bölü 1 diye yazarım. 8 yukarı gelir. 27 aşağı gelir. Çarpı 9 bölü 2 var. Bak şimdi. Şimdi 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 9 mu? 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 3 mü? Evet. Peki yukarısı 8. Aşağısı ne oldu? 3 çarpı 2 kaldı. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 4. 4 bölü 3 aradığım cevap olmuş olacak. Peki geliyorum yandaki soruya. Şöyle fazla kaydırmayalım. Bak 2 var, 4 var, 6 var. Nerede birleştirebilirim? 12'de birleştir bunlar. O zaman burayı 6 ile genişlettiğim zaman yukarısı ne oldu? 6 oldu. Aşağısı direkt 12 yazmış oluyorum. Aralar artı, dikkat. Artı. Burayı neyle genişleteceğim? 3 ile genişleteceğim. 3 kere 3 9. Burayı neyle genişleteceğim? 2 ile genişleteceğim. 5 kere 2 10 yapmış oldu. Aradaki işareti unutma. Çektim en genel bölü çizgimi. Burayı 3 ile, burayı 4 ile genişletiyorum. 3 kere 3 9. Artık hepsini aşağıdan 12 diye tek payda da yazabilirim. Aradaki işaret eksi 4 kere 2 8. Peki bakıyorum artık. Yukarısı ne yaptı? 25 bölü 12. Burası ne yaptı? 1 bölü 12. Yukarıya ters çevirip çarpıyorum. 12 ile birbirlerini sadeleştirdim mi? Aradığım cevap 25 olmuş oldu. Peki devam ediyorum. Geldim, buradayım, çektim. Hızlı hızlı yapacağım. Kaçırma, dikkatli izle. 7 kere 7 49. 6 ile topladım 55 bölü 7 çarpı 5 kere 5 25. 4 çıkardım 21 bölü 5. Bak şimdi 3 kere 3 9. 2 ile topladım 11 bölü 3. Bak bu aşağıda ya. Ne yapıyorum bunu? Yukarıya ters çevirip çarpıyorum. Bu şekilde yolladım mı? Yolladım. Bak. 5 ile 11 çarptığım zaman 55 yapıyor. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 3. 3 kere 3 9. Aradığım cevap Edirne olmuş oldu. Arkadaşlar sadece KPSS'de çıkmış soruları çözerseniz rasyonel sayılar için emin olun başka kaynaklardan zor sorulara gitmenize gerek yok. Sadece rasyonelden çıkmış soruları çözmeniz sizleri ileriye taşıyacaktır. Daha fazla çıkmış sorular istiyorsanız yorum atmayı veya beğenmeyi unutmayın.